Evet arkadaşlar, herkese selamlar. E T S iki oynamaya devam ediyoruz. üç yüz otuz yedi bin civar bir paramız var. Az sabır. on beş seviye olduk mu araba alacağız. Şöyle hızlıca bakalım. En son ne yapıyorduk? Göteborg'a gitmiştik. Göteborg. Biraz daha şu bölgeleri açmak istiyorum. Bu neymiş? Özellikler. Özellikler, hızlı gidemiyorsun. Bu da olur. Bu neymiş? Saksılı ağaç. Heh. Tır da güzelmiş. yedi ton. Güzel yük. dört saatte gideriz. Hadi bakalım. Şöyle bir çalıştırak. Oo, Scania'nın sesi de bir başka ya. Üh. Çift dorseymiş. Güzel. Sağına soluna bakalım. Herhangi bir kırık çıkık var mı? Vuruk var mı? Perdeli dorse. Bakayım. Dingil kalkıyor mu? Harika. Bak. Şu an dingil kalkıyor. Ses duyuyorsunuzdur. Bak dingil kalktı. Mümkün olduğu kadar dingili kaldırmaya çalışın ki araç virajlara daha rahat döner. Şöyle koltuk ayarımızı her zamanki gibi yapalım. İhmal etmeyelim. Aynamızı görelim. Hatta şu aynaları da bir toparlasak iyi olur. Aç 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 aç. Bunu da aç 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 aç. Aç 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 aç. Evet. Biraz daha iyi. Hatta biraz daha şöyle açtık. Tamam. Hadi gidelim. Herhalde fidan getiriyoruz. Şuradan burayı geniş almamız lazımdı. Biraz dar aldık burayı. Dur bakalım hele. Şöyle ön tarafı kurtaracak şekilde gidelim. Az daha açalım. Evet. Harika. Tam sağ yapıp çıkacağız buradan. Biraz daha açalım. Biraz dar oldu sanki. Şöyle bir bakalım. Hacı abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Hacı abiyi göremedim. Hacı abi kolay gelsin. Allah izin verirse şöyle dört beş saatte oradayım. Haber ver karşı tarafa. Sağa yakın yanaşacağım. Sonra sola doğru kıracağım.
Yoldan çok çıkmaya gerek yok. Evet. Hadi bakalım. Tırımız yeni. Scania. Yükümüz hafif. yedi ton. Fişek gibi gideriz. Saat dokuz. Sabah dokuz herhalde. Böyle beş saat desek ee, dokuz saat iki civarında varırız diye tahmin ediyorum. Eğer bir sıkıntı olmazsa. Bak nasıl da asılıyor. Bak bak Scania'ya bak. Hey yavrum hey. Yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz elli beygirdi. Keçi gibi çıkıyor be. Hey maşallah. Yavaş yavaş çüş çüş. Çüş anam çüş. Şöyle girdik. Yolu gördük. Çaktık sinyali. Çok güzelsin be. Hiç haritaya bakmadık ya. Hiç de demiyoruz ha. Buradan. Eh güzel. Uçma vakti geldi. Mümkün olduğu kadar bu oyunda e, aldığınız yükler hafif olsun. Aracınız da kuvvetli olsun ki yolda sıkıntı yaşamayın. Rahmetli babamın bir lafı vardı. Derdi ki oğlum derdi, e, atın güçlü olsun ama koşmasın. Şşş, az kaldı dokunduruyorduk valla. Buna bak hiç birbirine bakmıyorlar ya. Kim geliyor, kim gidiyor. Oho, cennet mahallesi gibi. Kardeş kim geçecek? Öncelik bizim değil mi ya? Stop. Bak orada tabela var, tabela. Bak orada sağda tabela var. Cennet mahallesi gibi. Kimin nereye gittiği belli. Neyse. Devam ki.
Yavaşlayalım. Şimdi yavaş gidecek. İleriden sağ yapacağız. Şöyle geniş alalım. Buradan da sağ. Elhamdülillah, kusura bakmayın. Bakalım sağda solda kimse var mı? Kimse yok. Bak giriyorum. Nasıl daha sürüyor bak, Scania'ya bak. Şu an görebilir miyiz kaçlık olduğunu ya? yedi yüz otuz beygirmiş. Vay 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 vay. Yol duble değil ama gene de hızlı gideriz. Önümüze fazla araç çıkmazsa hızlı hızlı gideriz. Saat ikide oradayız. Şuradan sollayabiliyor muyuz? Sollayalım. Şuş yavaş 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 yavaş. Yeri geldi frene basmayı bileceğim. Karşı şeritten gelen olmadığı için e, şerit ihlali yapıyorum. Araba gelmediği için sorun yok. Eğer sen de çok tecrübeli değilsen benim gibi yapabilirsin. Ya da e, daha hızlı gidebilmek için. Tabii karşıdan araba gelse kendi şeridine girmen lazım. Gerçek hayatta bunu pek yapmayın.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş dedin de yüz otuz. Burada frene basman lazım. Yavaş yavaş yavaş. Burayı öyle tuhaf yapmışlar ki. Bak şimdi sola dönüyorsun. Sonra sağa dönüyorsun. E direkt düz yapaydın ya. Daha önce ben e, Konya'da yol şantiyesinde çalışıyordum. Yani hiç orada da böyle saçma yollar olmuyordu. Yolun bir gidişatı, bir düzlemi olur, bir doğrultusu olur, deveri olur. Yalap şalap yol yapılmaz. yüz otuzu bulduk gene. Düzlüğü buldum mu basacağım. Atalım kendimizi sağa. Bak şimdi sağa geçeceğim, bu da önüme girecek. Bak. Bak. Bak nasıl anladım ama. Artık alıştım bunlara. Seni bir tokatlayayım da kurtulayım senden. yüz otuzu bulduk.
Fıstık yeşili dorsemiz var. Tabi bizim dorse değil, şoförüz. Bunu unutmayalım. Şöyle hop. yüz kırk altı ile adamı solladık. Kendine güveniyorsan basacaksın. Güvenmiyorsan yavaş yavaş gideceksin. Gözümün önünde otobüs kayboldu ya. Ana. Siz de gördünüz mü? Göremediyseniz videoyu durdurun. Şöyle bir otuz saniye kadar geri alın. Beyaz otobüsü göreceksiniz. Bir anda haritadan silindi. Sinyali bolca kullanın arkadaşlar. Eliniz alışsın. Sinyal önemlidir. Hop. Rotardarı fazla çekersen böyle oluyor. Bir anda çektik. Şansa bak, şansa. Rotardar bir anda asıldı. Demek ki neymiş? Rotardar çekmeyeceğiz. Eyvah eyvah. Nazara değdik. Vallahi nazar değdi. Neyse. Yükte bir hasar yok. Bir yere not alın. Rotardarı üç dişten fazla çekmeyin. Çekince araba kayıyor. Daha önce de başıma gelmişti. Dedim herhalde şimdi olmaz. Yerler kuru. Ama kayıyor. Västerås diye bir yere geldik.
Buraya biraz geniş alayım. Buradan sola gireceğiz. Hop. Direkt karşıya. El freni çektik. Stop ettik. Yükümüzü verelim. Küçük bir hasarımız var. Ama yükte bir şey yok. Devam edelim. Bu yolculuğun da sonuna geldik. Kazasız biraz sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın.